Acele etme, sen oradan ye, sen oradan ye. İkinize de var. Bak şunlara ya. Çakallık yap. Ne sevimliler değil mi? Cemile, bunlar bizim Çiko'ya benzemiyor mu?
Çiko mu?
Hani sen sokaktan bulup bir köpek getirdiydin, adını da Çiko koyduydun ya.
Anam doğru tabii. Çiko, adı Çiko'ydu, ne tatlıydı. Sonra sahibi gelip almıştı.
O gece sen uyuyamamıştın. Gecenin bir saatinde kalkıp Çiko'yu görmeye gittiydik.
Helal babam ya, vallahi benden iyi hatırlıyorsun ha.
Ya benim tabağımda yemek kaldıydı. Alıp getireyim de şunları yesin yazık.
Cırıklar iyi geldi ha babama.
He vallahi baksana ta ne zamanki olayı hatırlıyor.
Veysel Kaya.
Benim.
İmza alabilir miyim?
Kolay gelsin.
Sağ olun.
Veysel'e ne olmuş, kötü bir şey yok değil mi?
Yok ya şey, bizim şirketle ilgili TVR havacılıkla ilgili bir şey.
Cemile, hele bir bak kızım.
Geldim. Oo, hoş geldin abicim.
Hoş bulduk abi. Bir konuşalım seninle.
Ne oldu da bir şey mi oldu? Bu ne? Adamlar resmen şirket açmış senin üstüne. 6 milyon. 6 milyon borç ne ya? Neyin borcu bu?
Abi ne bileyim bilmiyorum ki ya. Anlamadım ki ne yapacağım ben?
Tamam, sakin ol.
Ya sakin oluyor. Adamlar şirket açmış, 6 milyon borç takmış. Cemile öğrenmesin diye koştum geldim buraya. Bayağı postacı getirdi, resmi belge bu ya.
Sen böyle bir yere imza falan attın mı?
Yok yatmadım.
Kimliğini verdin mi bir yere?
Kimlik falan hep bende abi ya. Abi benim bir arkadaşım başına geldiydi bu. Çocuk 10 sene uğraştı aklanmak için, 10 sene.
Tamam. Telaşlandırma kendini de.
Yok, Cemile'nin öğrenmemesi lazım. Cemile'nin öğrenmemesi lazım. Bu zaten halı meselesinden bir sürü dert edindi kendine. Şimdi canı çok sıkılır ya.
Oğlum o senin karın. Nasıl bilmesin?
Ya bilmesin demiyorum. İşte yani alevlendirmeyelim şimdi. Belki başka bir şeydir diyorum yani.
Tamam. Önce bir sakin olacağız, tamam mı? Buraya bir gidelim. İşin doğrusu yanlışı neymiş bir öğrenelim. O işler öyle kolay değil. Çözeceğiz abiciğim. Çözeceğiz, merak etme.